Sevgili L G S öğrencilerimiz, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu son açıklama ile L G S sadece birinci ünite konularından çıkacak. Bizler de din kültürü branşında birinci ünitenin tekrarına yönelik artık çalışmalar yapacağız. Bundan sonraki videolarımızın tamamında birinci dönemin konularını içerecek çalışmalar yapacağız. Tabii ki bunu en, en baştan da birinci üniteden başlayacağız. Bundan sonraki seri videolarımızda birinci ünitenin tamamını e, bitirmeye gayret edeceğiz. Sizlerden de ricam e, yorum kısımlarına varsa istediğiniz o anda eksik gördüğünüz bir konu onu yazın ki onunla ilgili özel video çekeriz. Ancak bizim şu anlık ilk serimiz birinci ünite ile ilgili olacak. Şimdi arkadaşlar beş tane ifademiz var. Bu beş tane ifadelerin e, doğru yanlış şeklinde açıklamasını yapacağız ama sadece doğrudur yanlıştır geçmeyelim. Aynı zamanda da e, konu pekiştirmesi yapalım. Bir numaralı ifadeye baktığımızda Yüce Allah doğruyu bulmaları için toplumlara peygamberler ve ilahi kitaplar göndermiştir. Bunun birinci üniteyle ne ilişkisi var? Arkadaşlar biz biliyoruz ki insanı diğer varlıklardan ayıran en temel özellik onun akıl ve irade sahibi olarak yaratılmasıdır. Bazen insanoğlu sahip olmuş olduğu bu aklı negatif yönde kullanabilir. Yani ne demek? Allah'ın istemediği ya da ilahi emir ve yasaklara aykırı olacak durumlarda, hususlarda kullanabilir. E, ya da insanoğlunun aklı her şeyi bilemeyebilir arkadaşlar. Mesela evet bir yaratıcının var olduğunu kavrayabilir ancak bu yaratıcının temel özellikleri nelerdir ya da bir insanın yaratıcısına karşı sorumlulukları nelerdir bunu bilemeyebilir. İşte Yüce Allah tarih boyunca insanoğluna doğruyu bulmaları için, buradaki doğrudan maksat nedir? Allah'ın razı olacağı şeyleri bulabilmeleri için pek çok peygamber ve ilahi kitap göndermiştir. Bu peygamberler ve ilahi kitaplar insanoğluna doğru yolu gösterirler. Ancak sadece gösterirler. Yoksa insanoğlunun bu yola uyması için ille de baskı, zorlama tabii ki de yapılmaz. İnsanoğlu seçimlerinde özgürdür ve özgür olduğu için de davranışlarından dolayı nedir arkadaşlar? Sorumludur. Yapmış olduğu seçimlerinin karşılığını elbette ahirette görecektir. İkiye gelelim. Nerede dünyaya geleceğimiz, hangi ırktan olacağımız, bunlar meleklerin takdiri ile gerçekleşmektedir. Arkadaşlar burada iki önemli kavram kendisini gösteriyor. Bir tanesi cüzi irade, diğeri ise külli irade. Ne demekti bunlar? İnsanoğlunun seçimine dayanan ve dolayısıyla da sorumlu olmuş olduğu alana cüzi irade diyoruz. İnsanoğlunun seçimine dayalı olmayan, hatta ve hatta insanoğlunun seçiminin asla ve asla yer almadığı, sadece Allah'ın iradesinin gerçekleştiği bölüme külli irade diyoruz.
Bizim nerede dünyaya geleceğimiz, hangi ırktan doğacağımız ya da nerede vefat edeceğimiz yahut cinsiyetimiz, bunlar arkadaşlar meleklerin takdiriyle değildir, Allah'ın takdiriyledir. Yani Allah'ın iradesiyle gerçekleşir. Meleklerin böyle bir özelliği yoktur sevgili arkadaşlar. Gelelim üçüncüsüne. üç numaralı ifadede bize diyor ki Allah'ın ilmi ve iradesi sonsuz iken insanın bilgisi ve dilemesinin bir sonu vardır ki doğru. Biz Allah'ın iradesine ne diyoruz arkadaşlar? Burada kısaca külli irade diyoruz. İnsanoğlunun iradesine ise arkadaşlar ne diyorduk? Cüz'i irade diyorduk. Bu kadar. dört numaralı ifadeye gelelim arkadaşlar. dört numaralı ifade diyor ki hak ile batıl arasında, yani doğru ile yanlış arasında ayrım yapmayı söyleyen potansiyel yetiye hür irade denir. Arkadaşlar dikkat edin. Hür irade hak ile batıl arasında ayrım yapılmasını tercih eden şeydir. Ancak bu doğrudur, şu yanlıştır, bu iyidir, o kötüdür diye ayrım yapmayı sağlayan yetiye aslında ne denir? Akıl denir arkadaşlar. Akıl sayesinde biz evet şu haktır ya da şu batıldır deriz ve bunun birimin, bunun bir tanesini seçeriz. O seçime ise arkadaşlar irade denir. Şuraya kısaca arkadaşlar seçimde yazabiliriz. Hemen son maddemize gelelim. beş numaralı ifadede bize ne diyor? Yüce Allah'ın buyruk, nasihat ve yasaklarına muhatap olmamızın sebebi akıl ve irade sahibi olmamızdır. Doğru arkadaşlar. İnsanoğlu sorumlu bir varlıktır. Onu sorumlu yapan en önemli şey ise bir dakika. Onu sorumlu yapan en önemli şey ise sahip olmuş olduğu akıl ve iradedir. Aynı zamanda insanoğlu yaratılmış olan bütün varlıkların da üstündedir. Neden üstündedir? İşte şu sahip olmuş olduğu akıl ve iradeden dolayı. Çünkü insanoğlu sahip olduğu bu akıl ve irade ile Yüce Allah'ın emir ve yasaklarına muhatap olmaktadır. Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi çalışmalar diliyorum.